Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Haber kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için ÖzBerk çiftinin yeni paylaşımıyla geldim arkadaşlar. Arkadaşlarıyla yeni bir paylaşım yapan özel çiftimiz yepyeni paylaşımlarını Instagram sayfasında paylaştı. Ve biz de Yemin dizisinin setinden olan eğlenceli ve romantik anlarından hazırladığımız videoya yeni bir paylaşım ekledik ve sizler için sunuyoruz. Umarım hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz arkadaşlar. Emeğe saygı olarak kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Çiftimizin yeni paylaşımlarından, en son haberlerinden bizim kanalda haberdar olun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın, kanalımı izlemede kalın.